Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Ben arkadaşlar. Bugün Tarkan kanalı beraber arkadaşlar Ferited Roblox kanalına ne yapıyoruz arkadaşlar? Duvar kırma simülatöründeyiz arkadaşlar. Bugün duvar kıracağız ve daha da gelişeceğiz abi. Hemen abi şu duvarı kırarak başlayalım. Tarık baksanıza, Minecraft'taki duvarlar var bu oyunda. Evet, Minecraft'taki duvarlar. Ha, buraya geçmek için arkadaşlar 5 tane zafer almamız lazım. Neyse bakalım Ferited ailesi. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı Ferited ailesi lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şunu çevirelim. Oo, hadi bakalım. Ona! OP evcil hayvan geldi. OP evcil hayvan geldi, süper abi. Abi çok iyi başlangıç. Evet süper. Çok şanslısın. Evet çok şanslıyım arkadaşlar. Şunları da alalım. Of of of, bir sürü güç özellik geldi. Mükemmel arkadaşlar. Hemen şunu takalım. 4x abi. 4x Ferited ailesi. Sanatçı köpeği efsanevi. Bana kuvvet verdi hem de 655. Hemen abi şu yumruklayalım. Bum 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 bum. Hemen yumrukluyoruz. Tarık sen bir eziksin kardeşim. Of ya, dalga geçme. Eziksin kardeşim. Hemen şöyle duvar kıralım arkadaşlar. Of abi aşırı kuvvetliyim. Of abi. İşte bu Ferited ailesi canım ailem. Tarık sen kırabiliyor mu? Kıramıyor. Ne? Bak sen eziksin ama ben proyum. Sen eziksin ama ben proyum. İşte bu arkadaşlar ve bir kupa kazandık. Hatta 21 tane kazandık arkadaşlar. İşte bu Ferited ailesi. Bakalım başka ne varmış? Oha, bu dünyayı nasıl giriş yapabiliyorum ben ya? Nasıl açıldı burası? Dur bakayım, buraları vurabiliyoruz mu? Oha abi, buranın bayağı bir canı varmış Ferited ailesi. Ama ben güçlüyüm arkadaşlar. Ama ben güçlüyüm canım ailem. Hayırdır abi, kimse beni geçemez abi. Ben aşırı güçlüyüm canım ailem. Tek bir yumruğumla herkesin işini bitiririm. Tek bir yumruğumla ben çok güçlüyüm. Ben de güçlüyüm. Ama sen benden daha güçlü olamazsın Tarık. Benim 4x petim var kardeşim. Benim 4x petim var. Sen o yüzden benden daha güçlü olamazsın. Hemen abi şunu yumruklayalım ve güç kasalım abi birazcık. Aa, bunlar neymiş? Bunlar herhalde VIP box torbaları. VIP box torbaları arkadaşlar. Hadi bakalım biz seviye 1 noob box torbalarını yumruklayalım. Bakın arkadaşlar, her yumrukta 4 4 4 4 4 bize kas gücü veriyor. Evet, 4 4 4 kas gücü veriyor. Evet arkadaşlar, 4 4 4 veriyor. Gerçekten harika canım ailem. Mükemmel canım ailem. Hadi bakalım abi. Ne diyor burada? Yeniden doğmak için diyor ama yeniden doğamayız. Ama burada ne diyor arkadaşlar? Aha, açalım mı bir tane kutu? Oo arkadaşlar, kutu açabilmemiz için Ferited ailesi Robux'a ihtiyacımız var. Aa, açtım bir tane. Hadi bakalım güzel bir şey hadi. Hadi. Aa, köpek geldi. Ya çok tatlı bir köpek geldi arkadaşlar. Aşırı tatlı canım ailem. Neyse Ferited ailesi. Yumruk yumruk. İşte bu. İşte bu. Vur abi. Vur abi. Vur abi. Kır abi. Kır abi. Kır abi. Hadi bakalım abi, bu bölümü de geçeceğiz canım. Benim canım güzel biricik ailem. Benim canım güzel biricik ailem arkadaşlar. Değerli ailem. Buraya da geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım abi. O olamaz Ferited ailesi. Her yumrukladığımda abi 853 853 canı gidiyor. Ya ben ne kadar proyum abi ya. Bu kadar pro olduğumu ben beklemiyordum. Hemen şu köpeği takalım arkadaşlar. Bize 1.7 çarpı daha fazla güçlenme verecek arkadaşlar. Of abi, daha fazla yumruklamaya başladım. İşte bu Ferited ailesi. Acaba Robux'ta bir şey mi alsam arkadaşlar? Dur bakalım. Kuvvetten ne harcıyor? Oo arkadaşlar, kuvvetlerimizi harcayabiliyoruz. Bakın abi, kırmızı eldivenlerim oldu ve bu kırmızı eldivenler arkadaşlar daha hızlı kırmama yarıyor. Bakın arkadaşlar, şu anda daha güçlü oldum Ferited ailesi. Mükemmel Ferited ailesi. Gerçekten süper arkadaşlar. Ha ama bunlar herhalde hız artışı veriyormuş. Tamam, kırmızı eldiven hız artışı veriyormuş arkadaşlar. Yani daha hızlı bir şekilde yumrukluyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Tamamdır abi. Tarık sen ne yaptın?
Ben prolaştım. İyi kardeşim, inşallah prolaşmışsındır. Ama benden daha çok prolaşmayacağın kesin kardeşim. Aha, bakayım senin gücün ne kadar, sen 200 güçsün. Ama ben arkadaşlar daha güçlüyüm. Bakın abi. Of abi, yumrukladığım kadar artı 11 artı 11 veriyor. Artı 11 artı 11 veriyor. Şu anda arkadaşlar kendimi aşırı pro hissediyorum ya. Aşırı proyum oğlum ben. Ben de proyum bak. 276 kasım var. Ben bir yumurta atacağım abi. Ben bir yumurta atacağım. Oo, hadi abi güzel bir şey. Hadi abi güzel bir şey. Ana, yengeç geldi. Çok tatlı. Ama kötü arkadaşlar ya. Yengeç en kolayıymış abi. Keşke efsanevi falan gelse. Ha, yeterince kupa yokmuş. Tamamdır abi. Şimdi biraz daha yumruklayalım arkadaşlar. Güç kazanalım. Kazandığımız güçlerin sonucunda da duvarları parçalayalım. Duvarları parçalayıp arkadaşlar ve daha da güçlenelim ve prolaşalım arkadaşlar. Hadi bakalım abi, 700 kasım var. 720, 750, 765, 780, 795, 810, 825, 855 tamamdır. Hadi abi patlatırım, işte bu. Artı 10 kazanç. Artı 10 kazanç arkadaşlar. Yani kupa. Bakalım arkadaşlar, şimdi biraz daha yumruklayalım. 20 20 900 900 900 olduk arkadaşlar. 1130 olduk. Oo süper arkadaşlar, 1120 1200 arkadaşlar. Şu anda çok kararlı ve istikrarlı bir şekilde gidiyoruz abi. Bu oyunun profesyonel oyuncusu biz olacağız abi. Bu oyunun prosu biz olacağız arkadaşlar. 1500 1600 hadi bakalım abi hadi. Artı 15 artı 15 veriyor bu arada, fark ettiniz mi arkadaşlar? O bayağı fazla veriyor. Neden? Çünkü bir sürü köpeğimiz var abi. Sanatçı köpeğimiz var efsanevi. Köpeğimiz var normal ortak. Yengeç var ortak. Ve arkadaşlar 3 tane petimiz var şu anda. Onlar bize arkadaşlar deli gibi enerji veriyor ve şu sayede arkadaşlar 2000 kas gücümüz oldu abi. Şu anda abi 2000 kas gücümüz oldu ve şimdi parçalayacağım. <laughs> Parçalayacağım arkadaşlar. Al bakın. Of tek atıyorum. Of tek atıyorum. Of tek atıyorum abi. İşte bu. İşte bu, tek atıyorum. Yemin ediyorum tek atıyorum arkadaşlar. Gerçekten tek atıyorum. Tarık var ya, sen noobsun ben proyum. Hayır. Asıl ben proyum sen noobsun. Aynen, sen ben noobum sen prosun. Aynen, sen böyle tek yumrukta 2000 2000 kırabiliyor musun he? 2000 2000 kırabiliyor musun da böyle konuşuyorsun he? He, kırabiliyor musun? Söyle bakalım. Kırarım tabii. Aynen kırarsın ha. İnandık kardeşim. Ha, İnandık kardeşim benim. Aynen aynen. Kesin kırarsın kardeşim. Hadi bakalım abi, yumruk. Yumruk kas. Yumruk kas. Hadi abi kupa kazanacağım. Hadi abi sona doğru gideceğim. Kupayı alacağım. Hadi abi bu son duvar. Son duvar. 23.500 canı var. 23.500 canı var. Son duvar arkadaşlar ve işte bu. Tamamdır arkadaşlar. Artı 10 kupa daha aldı. 25 kupamız oldu. Benim canım güzel biricik ailem benim. Benim canım güzel biricik ailem arkadaşlar. Bir sürü kupamız oldu. Yumurta açsam mı acaba ya? Aa, Tarık burada bakın arkadaşlar. Ezik Tarık. Kıramıyor mu? Yardımcı olayım. Kırarım, sen merak etme. Ya kıramazsan beni ara kardeşim, ben yardımcı olurum. Oho! Ya kıramazsan ben sana yardımcı olurum. Bakın arkadaşlar daha fazla yumrukluyoruz arkadaşlar. Her yumrukladığımızda kas gücümüz artıyor ve bu artan kas gücümüz ile birlikte arkadaşlar daha da güçleniyoruz. Yeniden doğacağım ben bu arada. Tamamdır, yeniden doğdum abi. Artık arkadaşlar çevirelim şunu bu arada, çevirelim. Hadi abi yine bir aynı petten gelsin. Aa, 500x kuvvet geldi. 500 kuvvet geldi. Abi 500x kuvvet geldi. Yemin ediyorum 500 kuvvet geldi. Bakın arkadaşlar efsaneyim yine ya. Vallahi efsaneyim arkadaşlar. Şimdi abi bu kuvvetle Bu kupayla arkadaşlar kendimize yeni yumurtalar açacağız. Bu kuvvetle de arkadaşlar daha da güçleneceğiz ve yeni duvarlar kırıp arkadaşlar prolaşacağız. Hadi bakalım Ferited ailesi. Abi ya şu an kendim var ya aşırı güçlü hissediyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu sunucudaki en ama en güçlü arkadaşlar. Robux yatırmadan daha doğrusu. Robux yatırmadan bu kadar güçlü olan tek ben varımdır herhalde. Hayır sen tek yoksun, ben de varım. Hayır ben varım kardeşim. Hadi bakalım Ferited ailesi. Yumrukla abi yumrukla. Bu arada yeni hediye geldi. Oha kraliçe arı peti geldi. Kraliçe arı peti geldi. Abi 3.5 veriyor. 3.5 veriyor. 3.5 veriyor. Abi dur dur dur. Bunları çıkartalım, tamamdır abi. Süper Ferited ailesi. 3.5 3.5 veriyor arkadaşlar. Şimdi şu duvarı da kıralım abi. Hemen şu çarkı da çevirelim. Hadi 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 abi hadi abi. Aa, aynı petten geldi. Aynı petten geldi. Abi süper. Abi gerçekten aşırı şanslıyız ya. 4x 4x oldu arkadaşlar. Şimdi daha sonra boks torbasına yumruk atacağım. Büyük ihtimalle arkadaşlar var ya. Abi aşırı güçleneceğiz gibi. Aşırı güçleneceğiz gibi hissediyorum. Hadi bakalım Ferited ailesi. 7600 hadi abi çok az canı kaldı. Hadi şunu yumruklayalım. Şu duvarları da yumruklayalım. Şu kupaları da alalım arkadaşlar. Gerçekten çok güçleneceğiz abi. Vallahi çok güçleneceğiz çünkü efsane petlerimiz var. Bakın iki tane sanatçı köpeğimiz var. Bir tane kraliçe arımız var. Yani inanamıyorum abi. Yani iki tane sanatçı köpeği ne demek arkadaşlar? Dur bakayım, alışveriş yapma yerine geldim. Ama bunlar Robux'luymuş arkadaşlar. <laughs> Dedim acaba böyle Robux'suz şeyler varsa alırım dedim. Robux'suz şeyler varsa alırım dedim ama yokmuş abi. Neyse bir tane şunu yumruklayalım. Tamamdır abi işte bu. Abi duvarların canı bu arada ne kadar fazla gördünüz mü abi ya? 18.000 canı var neredeyse arkadaşlar. 18.000 canı var abi. Yumrukla yumrukla bitmiyor yemin ediyorum ki. Yumrukla yumrukla bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar çok fazla canı var. Ama merak etmeyin abi. Bu sunucunun birincisi biz olacağız. En iyi biz olacağız arkadaşlar. Gerçekten süper Ferited ailesi. Hadi bakalım işte bu. 20.000 canı var bunda arkadaşlar. Bu ne abi ya? Bu gerçekten bayağı zor arkadaşlar. Ama en sonunda abi 10 kupa verecek bize. Tam o tamına 10 kupa verecek arkadaşlar. Ve biz de o kupalarla birlikte yumurtalar açacağız. Ve yumurtalardan arkadaşlar güzel petler, güzel hayvanlar çıkarmaya çalışacağız. Değil mi Tarık? Evet, ben senden daha iyiyim. Hayır benden daha iyi olamazsın. Aha, benden daha iyi olmak için kardeşim 405 fırın ekmek yemen lazım abi. 400 fırın ekmek yemen lazım benden daha iyi olabilmen için. Benden daha iyi olamazsın kardeşim. Abi bu ne ya, bu duvar bayağı zorlaştı arkadaşlar. Neyse birazcık arkadaşlar boks torbasına yumruk atalım abi Tarık gibi. Bakın Tarık yumruk atıyor. Ezik ezik daha 800 puan olmuş bak. Ben her yumrukta 20 puan alıyorum. Ezik. Ezik sensin. Hayır ezik sensin kardeşim. Bak senin daha iyiyim bak. 900 oldum. Sen anca anca 3 puan 4 puan alıyorsun. Ben alıyorum 20 puan bak. Hem de ben daha hızlı bir şekilde yumrukluyorum. Z, X, D. Ben daha hızlı yumrukluyorum. Sen öyle zannet. Ben daha hızlı yumrukluyorum arkadaşlar. 1500 olduk abi, 1600 olduk. Şu anda aşırı kuvvetliyiz abi. Gerçekten çok kuvvetliyiz Ferited ailesi. Yani 2000 olduk arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi ya. Hepiniz çaylaksınız. Ben yeni başladım. Siz çaylaksınız. Ben yeni başladım. Aa, çaylaklar sizi. Şimdi tek atacağım arkadaşlar duvara. Şimdi tek atacağım. Gidelim bak Tarık hala orada duvarla uğraşıyor tabii. Hayali duvarla uğraşıyor. Ben şöyle tek atarak geçeyim abi. İşte bu Ferited ailesi. Hatta otomatik yumruk diye bir şey de varmış abi. Dur otomatik yumruk atacağım arkadaşlar. Otomatik yumruk atacağım. Bak tak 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 tak. Otomatik yumruk sayesinde arkadaşlar 10 kupamızı aldık işte bu.
Hadi bakalım, otomatik yumruk, otomatik yumruk. Oho! Abi çok güçlüyüm. Otomatik yumruk gücü. Otomatik yumruk gücü arkadaşlar. İşte bu Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Otomatik yumrukla arkadaşlar böyle tak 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 tak. Kırıyoruz abi duvarları. Oğlum sen nasıl böyle yapıyorsun? Sen yapamazsın böyle. Çünkü sen noobsun kardeşim. Sen noobsun. Hadi bakalım Ferited ailesi. Kır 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 kır. İşte bu. Abi 45 kupam oldu. Hadi abi 5 kupa daha sonra arkadaşlar şey yapacağım. Yeni bölüme geçeceğim. Burası herhalde arkadaşlar direkt vız gider tırız gider. Bak bak direkt kırıyorum abi. Direkt kırıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Hadi bakalım 45 kupamız var. 45 kupamız var canım benim, canım güzel biricik ailem. Değerli ailem, kıymetli ailem. Hadi abi 45 kupamız var. 50 kupa olduğumuz yeni bölüm açılacak büyük ihtimalle. Hadi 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 işte bu. Hadi abi hadi. Hadi abi Ferited ailesi. Kır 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 kır. Biraz zorlaştı gibi bu arada. 3K 3K kırıyor görmüş olduğunuz gibi. Yani duvarın 3K 3K canı gidiyor arkadaşlar. Ve işte bu. 55 kupamız oldu arkadaşlar ve yeni bölüm açıldı. Yeni bölüme geçelim abi. Her yeni bölümde bir kupa açılıyor yani. Her kupa kazandığınızda yeni bölüm açılıyor. Mesela diğer bölümün açılması için yani 4. seviyenin arkadaşlar daha fazla kupa kazanmanız lazım. Bu arada 35-35 veriyor. Oğlum inanamıyorum. 35-35 veriyor. Biraz kasılalım arkadaşlar. Çünkü bu bölüm bayağı zor Ferited ailesi. Önceki bölümden de zor arkadaşlar. Biraz kasılalım. Hatta yeniden doğum da yapabiliriz abi. Yeniden doğum da yapabiliriz arkadaşlar. Yeniden doğum yapmamız mantıklı olur Ferited ailesi. Çünkü yeniden doğum yaptığınız zaman arkadaşlar boks torbasına vurduğunuz kadar daha da fazla vuruyorsunuz. Mesela şu 35-35 geliyor değil mi? Ama yeniden doğum yaptığınızda 50-50 geliyor arkadaşlar. Süper oluyor Ferited ailesi. Şu an 5000 oldum. 5000 oldum arkadaşlar. 5000'im abi. Otomatik yumruğu da açacağım Ferited ailesi. Yeniden doğayım ben bu arada. Tamam, yeniden doğdum arkadaşlar. Amatör diyor. Hemen şunu çevirelim. Hadi abi aynı petten gelsin. Aa, yine aynı petten geldi. Aynı petten geldi. Abi yemin ediyorum kafayı tırlı yiyeceğim ya. Kafayı yemek üzereyim abi ya. 3 tane geldi üst üste oğlum. Oğlum bu ne? Aşırı şanslıyım. Aa, sen hile açtın. Hayır hile falan açmadım kardeşim ya. Hile falan açtım yok. Abi 36-36 veriyor. 36-36 veriyor. Tarık pabucu yarım sen anca 1500'sün bak. Ben senin 1500 kupana 1500 gücüne daha doğrusu 2 dakika dolaşayım. Bak hemen şöyle 1500 alayım arkadaşlar, tamamdır. Hatta free bile aldım arkadaşlar. <laughs> Ya nasıl yapıyor bunu? Ben yaparım kardeşim. Bu arada yeniden doğmam için bayağı varmış neyse. Şimdi arkadaşlar 3300 olduk. Şöyle bir 5000 kupa kazanmam lazım abi. Şöyle bir 5000 kupa kazanmam lazım ki arkadaki duvarları daha hızlı bir şekilde kırabileyim abi. Bir 5000 kupam olsun abi benim en iyisi. Yani 5000 kupa dediğim 5000 arkadaşlar kas gücü. Kusura bakmayın yanlış söyledim. 5000 kas gücüm olsun arkadaşlar ki arkadaki duvarları başarılı bir şekilde parçalayayım. Parçalayamazsın. Parçaları parçaladım sen merak etme. Bu arada 8 dakika 57 saniye sonra arkadaşlar hediye de gelecek. O duvarı yumruğu açtım. Hazır mısınız arkadaşlar o şova? Hazır mısınız arkadaşlar? 5200 kas gücüm var ve işte bu. 5200 kas gücü. 5200 kas gücü. 5200. Oha, altın blok. Altın bloğu da parçalıyorum. Altın bloğu da parçalıyorum abi. 40.000 canı var. 55.000 canı var abi. Ama benim için vız gelir tırız gider abi. Vız gelir tırız gider. 80.000 canı var. Bu benim için çok kolay. Arkadaşlar bakın parçalayalım. Sonunda bakalım acaba bize ne kadar kupa verecek. Sonunda ne kadar kupa verecek? Aşı. Oo, 50 kupa veriyor sonunda. 50 kupa veriyor arkadaşlar. Bunda belki yumurta açabiliriz canım benim canım güzel biricik ailem. Bunu yumurta açabiliriz abi ama biraz daha güçlenmem lazım abi. Hafif daha güçlenmem lazım. Tarık sen bu bölüme geçmişsin bu arada, helal olsun. Geçtim çünkü ben sana daha iyiyim. Aynen kardeşim, benden daha iyisin. Senin benden daha iyi olabilmen için kardeşim 400 fırın ekmek yemen lazım ya. Şöyle bir 400-500 fırın ekmek yemen lazım ki benden daha iyi olabilirsin. Olacağım, sen merak etme. Olamazsın kardeşim. Olamazsın. Sen benden daha iyi olamazsın. Otomatik yumruk. Aa, bir yumurta açalım arkadaşlar. Bir yumurta açalım. Oo! Ana, tavşan geldi. Kötü abi ya. Tavşan kötü Ferited ailesi. Tavşan kötü arkadaşlar. 6200 bu arada kas gücümüz oldu abi. Bu ne abi, 2x zaferler. Ha, Robux bu şu abi. Ben Robux harcamak istemiyorum ya. O kadar Robux'um ya. Tarık'a da sanatçı köpeği çıkmış. Evet, bu arada çıktı. Evet arkadaşlar, Tarık'a da sanatçı köpeği peti çıkmış arkadaşlar. Tarık da şanslı. Evet, bu arada çıktı. Sende nasıl 3 tane var? Ha, ben de 3 tane var çünkü ben aşırı şanslıyım arkadaşlar. Ben çok şanslıyım Ferited ailesi. O bu ne? Bu nasıl blok böyle ya? Hayatımda ilk defa böyle blok görüyorum. Bu arada arkadaşlar bir blok kaldı. 150 bin canı var bunda. Hemen abi son bloğu da kıracağız abi. Hadi abi işte bu. 200 bin canı var abi. Bunu da kıralım Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar, kıracağız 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 kıracağız. Abi kıramadım ya. Gücüm bitti. Gücüm bitti. Biraz daha kasılmam lazım arkadaşlar. Biraz daha kasılmam lazım. Bam bam. Abi her vurdukça 50 geliyor, inanamıyorum abi. Abi her vurdukça 63 geliyor. Wow canına. Her vurdukça 63 geliyor arkadaşlar. Efsane. 7700 olduk arkadaşlar. Süper. Süper abi, süper Ferited ailesi. 8200 olduk. Hadi abi hadi. Bu arada yeniden doğabilirim abi. Yeniden doğma ihtimalim var. Bilginiz olsun. Büyük ihtimalle yeniden doğacağım arkadaşlar. Yeniden doğduğunuzda çünkü aşırı güçleniyorsunuz. Şurayı bir kırayım abi. Ben en iyisi şurayı kırayım arkadaşlar, tamam mı? Burayı kırıp arkadaşlar 50 kupayı alayım. Ondan sonra yeniden doğayım arkadaşlar. Yeniden doğacağım abi. Hemen abi şunu da kıralım. Pat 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 pat. Sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu, işte bu. 50 kupamızı aldık abi. Şimdi yeniden doğacağım Ferited ailesi. Yeniden doğacağım arkadaşlar. Ama burası için 500 kupa gerekiyormuş ya. 500 kupa bayağı fazla arkadaşlar. Yani bayağı ben o kadar kasılabilir miyim bilmiyorum. Tarık sen kasılabilir misin? Kasılırım tabii. İnşallah kasılırsın kardeşim. Bayağı zor arkadaşlar. Hadi abi şöyle kasılmaya devam edelim arkadaşlar. O, yeniden doğalım. Tamam, yeniden doğduk. Bakın abi artık adımız güçlü. Onu her vurdu 36 36 veriyor ve daha hızlı veriyor arkadaşlar. Süper abi. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Sizleri çok çok ama çok sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağ solda var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ soldan çıkan videoyu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün duvar kırdık ve çok güçlü olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.